Hepinize merhaba arkadaşlar. Kayra Çobanoğlu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kayra. Arkadaşlar bugün annemin de konuk olacağı bir yarışmayla karşınızdayız.
Evet.
Alalım soruları.
Evet, ne oynayacağız söyle.
Ne önce? Soru cevap.
Evet. Şimdi Kayra, ben sana bazı sayılar söyleyeceğim.
Sor anne. Sor.
Beni dikkatlice dinle.
Evet.
Sayıları duyduktan sonra sayı dizisindeki 2 ve 4. sayıyı söyle, tamam mı?
Tamam.
Şimdi soruyorum. 2 ve 4. sayıyı söyleyeceksin.
Hı.
2, 8, 9, 4, 6, 7.
2, 8, 4. Ay 8 ve 4. 44.
Evet. Aferin. Şimdi ikinci sayı dizilimini söylüyorum. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Kaldır kafanı. 3, 4, 7, 8, 6, 1.
3, 4, 7, 8, 6, 1.
2 ve 4. rakam.
4 ve 7.
Hayır. Bir daha.
Ne?
3, 4, 7, 8, 6, 1.
3, 4, 7, 4 ve 8.
Evet.
Toplamda 48 ya da 84.
Evet. Şimdi gene soruyorum.
Hangisi olursa.
Hazır mısın?
Sor.
4, 8, 2, 5, 6, 7.
8, 2, 5, 6, 7. Soruları tekrar alabilir miyim? Kafam karıştı.
2 ve 4. sayıyı söylemeni istiyorum. 4, 8, 2, 5, 6, 7.
4, 8, 8 ve 5.
Evet. Ve son sayı dizilimini söylüyorum.
85 ya da 58.
Kaldır kafanı. 7, 5, 9, 2, 3, 4.
7, 5, 9, 2, 3, 9 ve 4.
Dın dın dın. Bir daha söylüyorum. 2 ve 4. sayı. 7, 5, 9, 2, 3, 4.
5 ve 2. 52 toplamda.
Evet. Bu bitti.
Arkadaşlar siz de bu videoyu arkadaşlarınızla veya annenizle veya babanızla falan yapıp eğlenceli hale getirebilirsiniz.